Ben Seyda Mela Muhyiddin'i gördüm. Onun yanında oturdum, onun huzurundaydım. Kaddesallahu aziz. Yani Ankara'ya geldiği zaman yanında iki tane talebe getirdi. İki tane öğrenci. Ben dedim ki acaba hizmet etmek için falan mı getirdi? Halbuki bizler buradayız. Bizler hepimiz Seyda'nın hizmetini yapmak için koşturmaya razıydık filan. Dedim bunlar da niye gelmiş filan düşünüyordum. İlk gündü, bile yerleştiler yerlerine filan. Ondan sonra Seyda döndü, dedi ki kitaplarınızı getirin dedi. O iki talebe geldi, kitaplarını getirdiler. Oturdu, derslerini verdi. Ben de şaşırdım yani. Ankara'ya gelmişler, o kadar yol gelmişler, yorgundurlar. Kaç günlüğüne gelmiş burada ders. Döndü dedi ki Mela Fatih benim bir tek günüm bile dedi ders vermeksizin geçmemiştir. Ben askerde bile iki tane subay vardı. Her gün geliyorlardı, benim yanımda Arapça okuyorlardı. Ben ders veriyordum. Askerlik yaptığım yerin camisinde. Ki o iki subay albaylıktan zannedersem emekli oldular. İkisi de icazet aldılar. Yani birer hoca oldular, birer ilim ehli oldular. Seyda'nın yanında askerde başladıkları eğitimlerini sonra da devam ettirip bitirdiler yani. Yani burada hastaydı, tedavi için gelmişti, belki ameliyat olması gerekecekti, sıkıntısı vardı, ağrısı vardı filan. Ama yanında iki tane talebe getirmişti. Her gün o talebeleri oturtuyordu, derslerini veriyordu. Bir gün bile derssiz geçmesin diyor.